Regilken. Abi başımıza bir şey geldi. Birisi arabamıza çarptı. Mesela. Abi sen gece yatarken birisi arabanı yan tarafını çizmiş. Tamam. Okey. Şimdi diyor ki e, sen bunu diyor kabul edersen, tamam başımıza geldi. Onu kabul edersen, kabullenirsen, ya ben bir nane yedim, benim başıma bu geldi dersen, o zaman diyor gayb alemine gözlerin açılır diyor. Bakın burada bir tane hikaye anlatayım size. Ondan sonra inşallah yayınımıza son veririz. Hazreti Mevlana'dan çok muhteşem bir hikaye. Birisi, birisi dua ediyormuş. Ya Rabbi bana zahmetsiz, zahmetsiz rızık gönder. Ya Rabbi bana zahmetsiz rızık gönder. Çalışmayı sevmiyormuş. Ve dua edermiş. Neyse, bunun bahçesine bir işte inek giriyor. Bir inek giriyor. Ondan sonra aa diyor geldi diyor. Duam kabul oldu. Zahmetsiz rızkım geldi diyor. İşte yatırıyor. <laughs> Kesiyor her neyse. Kesiyor hayvanı. İneğin sahibi de dört dönüyor, arıyor, ineğini arıyor orada. Neyse. Bir bakıyor bahçede ineği yatırmış, kesmiş şey. Adam tanıyor tabii ineğini. O diyor, bre diyor, ne yaptın sen diyor, bu benim ineğim diyor. Yok diyor, bu diyor benim ineğim diyor. Hayır diyor, bu benim ineğim, bak diyor işaretler var diyor. Yok diyor, bu benim ineğim, ben dua ettim Allah'a diyor. Zahmetsiz rızık gönderdi. Allah da bana bunu gönderdi, bu benim diyor. Öyle şey olur mu diyor. Yürü diyor, Lokman'a gidiyoruz. Kadıya. Lokman'a gidiyoruz. Abi mahkemeye çıkacak değil mi? Ondan sonra neyse. Bunlar Lokman'a gidiyorlar işte. Lokman dinliyor olayı. E, diyor, niye diyor adamın ineğini kesti? E, böyle dua ettim efendim ben diyor. Olur mu diyor ya öyle şey. Öyle şey olur mu diyor. Ona bak, adam baktı şimdi şey, işler sarpa sarıyor. İçinden dua ediyor. Ya Rabbi diyor, sen biliyorsun olayı diyor. Bizim aramızda diyor, sen biliyorsun ya Rabbi. O Lokman'a diyor, ona diyor, ilham ediver diyor bu olayı. İlham ediver diyor. Neyse Lokman'ın da işte o ilham olunuyor. Diyor, bir, bir duralım bakalım diyor. Bunu diyor bir düşünelim diyor. E, bir, yarın karar verelim diyor. İşte yarın onda on birde gelin diyor. Tamam neyse. Ertesi gün oluyor. Bunlar işte Lokman'ın huzuruna geliyorlar. İşte Lokman kararını açıklayacak şimdi. Diyor ki inek diyor o bahçesine giren kişiye aittir diyor. Adam ne diyor, vas diyor. Ne diyorsun sen diyor. Böyle şey olur mu diyor. Böyle adalet mi olur diyor. Sen nasıl kadısın diyor. Adam dört dönüyor böyle.
Şey diyor, sus diyor, bak sus diyor. Yoksa diyor sırrın ortaya çıkar diyor. Ya bu var ya o kadar dehşet bir hikaye ki, o kadar dehşet bir hikaye ki bunu anlayabilirsek eğer, sus diyor, sırrın ortaya çıkar diyor. Ne susacağım diyor ya, sen diyor adaletsizlik yaptın diyor. Şey yaptı, ona ikaz ediyor. Adam hala itiraz ediyor. Evini de diyor buna verdim diyor. Evini de buna verdim diyor. Kişi, ne diyor? Adam takla atıyor artık. Dört dönüyor. Sus diyor bak. İkaz ediyor. Sus. Yoksa diyor sırrın ortaya çıkar. Ne sırrıymış diyor işte. O bütün e, arazilerini, çoluk çocuğunu, kim varsa hepsini buna verdim diyor. Ondan sonra kalkın diyor. E, falanca yere gideceğiz işte o evinin olduğu yerlere. E, Lokman bunları götürüyor. İşte falancaya şeye buraya diyor kazın diyor. Orayı kazıyorlar, oradan bir ceset çıkıyor. Bir ceset çıkıyor. Ee, işte suç aleti çıkıyor, bıçak çıkıyor. Bıçağın da üstüne zaten adam ismini de zamanında kazdırmış. O bıçaklar naneymiş işte. O da çıkıyor. Ya gördünüz mü? Bak, bak kelle de gitti. Kelle de gitti. İşte bazen insanın başına bela, sıkıntı, musibet geldiği zaman abi sus ya. Sus. Bu bir şeyin bedeli olabilir. Bak bir şeyin bedelini ödeyip de, de bazı şeyler Hazreti Allah kapatabiliyor. Bloke edebiliyor. Onun için böyle yaygara çıkarmayalım. Başımıza gelen belaları, musibetleri, sıkıntıları kabullenelim. İşte o zaman kabullenirsek işte onlar helva olur, şeker olur. Ondan sonra insanın gayb alemine gözleri açılır diyor Hazreti Mevlana. Onun için kadere itiraz etmeyelim. Kaderde hata yoktur. Kader ve kaza başa geldiği zaman kılı kırk yarar, öyle gelir kardeşlerim. Evet. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Azgınlığı, kötülüğü, fenalığı da yasaklar. Tutasınız diye öğüt verir. Evet. Sohbetimizin sonuna geldik. Ee, seansımız bitti. İnşallah yarın sabah saat Türkiye saatiyle on birde, Almanya saatiyle onda TikTok kanalımızda canlı sohbetimize inşallah katılabilirsiniz kardeşlerim. Herkese hayırlı akşamlar diyelim. diyelim.
Gecemiz mübarek olsun. Zikirlerimiz bol olsun. Allah'a ibadete yönelelim. Süleyman Hilmi Tunari Efendi Hazretleri'nin dediği gibi e, ibadete başlayanlara affı ilahi tecelli eder. Onun öncesinde belalar, sıkıntılar, afatlar vardır kardeşlerim. Bakın nereden geliyormuş belalar, sıkıntılar, afatlar? İbadetten kaçmaktan. Ya da ibadet yapıp haramlara dalıyorsak gene aynısı geçerli kardeşlerim. Allah cümlemize razı olsun. Hayırlı akşamlar kardeşlerim hepinize.